Merhaba değerli izleyiciler. Uyumlu döngüsel kozmoloji serimizin ilk bölümüyle karşınızdayız. Bu bölümde büyük patlama teorisinin ötesine uzanarak sonsuzluğun kozmolojik bağlantılarını ve buna uygun evren modellerini tartışacağız. Büyük patlamadan hemen sonra evrenin fiziksel koşullarının bir incelemesini sunarak parçacık fiziği, kuantum alan teorisi ve uzay zamanın konformal yapısı arasında bağlantılar kurarak videomuza başlayalım. Öncelikle teorik altyapısının kurulmasına dair olacak şekilde belirli bilgilerle devam edeceğiz. Erken evrene hakim olan aşırı sıcaklıklarda enerji ölçekleri parçacıkların durağan kütle enerjisinden çok daha büyüktü. Sonuç olarak E eşittir M C kare tarafından yönetilen parçacık durağan kütleleri kinetik enerjilerine kıyasla ihmal edilebilir hale gelmiştir. Bu evrenin bileşenlerinin kütlesiz parçacıklar gibi etkili bir şekilde davrandığı anlamına gelir. Bu fiziksel içgörü evrenin bu enerji ölçeklerinde yüksek simetri durumunu anlamak için kritik öneme sahiptir. Spontan simetri kırılması yoluyla parçacıklara kütle atayan Higgs mekanizması, ki bunu ilerleyen zamanda tartışacağız detaylı bir şekilde, bu kadar yüksek enerjilerde etkisiz hale gelmektedir. Özünde kütleden sorumlu etkileşimler belirgin etkilerini kaybeder ve tüm parçacıklar kütlesiz bir duruma geri döner. Bu içgörü parçacık fiziğinin standart modeliyle uyumludur ve aşırı enerjilerde evrenin daha yüksek derecede simetri, özellikle de konformal simetri sergilediğini öne sürer. Kütlesizliği uzay zamanın konformal değişmezliğine bağlayacak olursak, konformal değişmezlik fiziğin G metriğinden G şapka eşittir omega kare G metriğinin yerel yeniden ölçeklenmesi altında değişmeden kaldığı bir özellik olarak temsil edilir ve erken evreni yöneten fizik yasalarının yapısını basitleştirir. Burada metrik dönüşümden bahsedecek olursak, bu konformal dönüşüm olarak adlandırılır ve temel olarak uzay zaman metriklerinin ölçeklenme ile yeniden tanımlanmasını ifade eder. Özellikle de genel görelilik konformal geometri ve teorik fizik bağlamında önem arz etmektedir. Tanımına değinecek olursak, G gibi bir orijinal metrik, yani uzay zamanın metrik tensörü Einstein'ın genel görelilik teorisinde ifade edildiği şekliyle zaman aralıklarını ve ışık konilerini tanımlamada kullanılır. Ve konformal ölçekleme, yani omega terimi de uzay zamanın her bir noktasındaki pozitif bir skaler alan ölçek faktörü olarak temsil edilir. Ve bu şekilde G şapka G metriği üzerinden omega kare ile çarpılarak, yani omega kare üzerindeki uzay zamanı konformal ölçekleme yapısına uyarak metrik tensörün her noktada bu ölçek faktörünü içermesiyle sonuçlanır.
Fiziksel olarak anlamı uzay zamanın ölçek yapısını değiştirir ve fakat bu noktada ölçek yapısı değişmesine karşın ışık konileri ve konformal yapı korunur. Konformal geometride konformal dönüşüm altında fiziksel yasaların ölçek değişmesine duyarsız olan yapılarını ifade eder. Örneğin Maxwell denklemleri elektromanyetizma teorisi altında konformal olarak değişmezdir. Bu fotonların konformal dönüşümler altında aynı şekilde davrandığı anlamına gelir. Yani uzay zaman ölçeklenmesinden bağımsız olarak hareket eder. Fiziksel boyutlar ve ölçeklemede de değinecek olursak burada fiziksel uzunluklar ve zamanlar yeniden ölçeklenir. Ancak yönlü yapılar ve ışık konileri yine korunur. Genel görelilikte koordinatlar yeniden tanımlanır ve birbirleri üzerine aktarılabilir, dönüştürülebilir ve topolojik yapısı uzay zamanın bu geometriyi basitleştirmek anlamında e, kullanılmaktadır. Kozmoloji evrenin genişleme sürecini de analiz ederken konformal dönüşümleri özellikle erken evren ve kozmik mikrodalga arka plan ışınımı gibi olguların analizinde bizlere yardım eder. Tekillik yani singularite çözümlerine bakacak olursak burada da büyük patlama ya da kara deliklerdeki gibi tekillik bölgelerinde metrik yapının uzatılmasını sağlar. Kuantum alan teorisindeki rolünden bahsedecek olursak burada da alan teorilerinde simetrilerin genişletilmesi ile daha genel bir grup olan konformal grubu ortaya çıkartır. Bu grup özellikle kütlesiz parçacıkların ve yüksek enerjili durumların incelenmesinde önemlidir. Konformal dönüşümler altında da kütlesiz parçacıkların davranışları, örneğin foton veya gravitonlar değişmez kalır. Spesifik uygulamalarında evrenin erken dönemleri ve kara deliklerin son evreleri de bu konformal analize dahil edilir. Günümüzde kütlesiz olan fotonlar bu çerçevede örnek teşkil etmektedir. Maxwell'in elektromanyetik alan denklemleri de doğası gereği konformal olarak değişmez olduğunu söylemiştik. Ve yine aynı şekilde bu tür metrikler yeniden ölçekleme altında da değişmez kalır. Ve burada ışık konilerinden bahsedecek olursak da sıfır koni yapısına fotonların yayılmak için ihtiyaç duyduğunu gösterir. Yani uzay zaman ölçeklenmesine karşılık agnostik kalır. Yani e, bu noktada duyarsızdır bu değişme, değişimlere. Bu fikri güçlü ve zayıf etkileşimleri yeniden yöneten Yang-Mills alanlarına genelleştirdiğimizde de e, Yang-Mills teorisi diğer gösterge bozonlarının örneğin gluonlar ve elektrozayıf bozonlar gibi davranışını destekler. Ancak kuarkların ve omega Z bozonlarının kütleleri daha düşük enerjilerde bu konformal değişmezliği kırar ve bu simetri de büyük patlamaya yakın yüksek sıcaklık rejiminde yeniden sağlanır.
Higgs mekanizması kuantum alan etkileşimi yoluyla parçacıklara kütle atamada önemli bir rol oynamaktadır. Ve bu mekanizma merkezinde evrenin düşük enerjili durumunu dengeleyen ince bir simetrik kırılma sürecinde kendisini gösterir. Ancak Higgs alanına ilişkili enerji ölçeğini aşan sıcaklıklarda bu simetri kırılması ortadan kalkar ve parçacıklar kütlelerini kaybeder. Higgs mekanizması evrendeki temel parçacıklara kütle kazandıran bir süreç olarak standart modelin önemli unsurlarından biridir. Bu mekanizma parçacıkların neden kütleli olduğunu açıklarken aynı zamanda doğanın yüksek enerji seviyelerindeki simetrik yapısıyla, özellikle de konformal değişmezlikle, bundan az önce bahsettik, nasıl ilişkilendiğini gösterir. Konformal değişmezlik uzay zamanın ölçek bağımsız yapısını ifade eder demiştik ve bu da Higgs mekanizmasının devreye girmesiyle simetri kırılımlarına yol açar. Bu durumun kozmolojik sonuçları da kuantum alan teorisindeki rolü de oldukça derindir. Ve Higgs mekanizması evrenin temel parçacıklarına kütle kazandırmayı sağlarken bu Higgs alanı adı verilen kuantum alanına dayanır. Higgs alanı evrenin her yerinde bulunur ve bu alanın enerji potansiyeli sıfır olmayan bir değerle dengede kalır. Bu sıfır olmayan enerji doğadaki bazı simetrilerin kırılmasına neden olmaktadır. Bu kırılma parçacıkların kütle kazanmasıyla sonuçlanır. Örneğin zayıf etkileşimlerin taşıyıcı parçacıkları olan omega ve Z bozonları Higgs alanı ile etkileşime girerek kütle kazanır. Buna karşın foton gibi parçacıklar Higgs alanından etkilenmediği için kütlesiz kalır. Ve bu süreç evrendeki fizik yasalarının nasıl işlediğini anlamamız için kritik öneme sahiptir. Başka bir şekilde de ifade edecek olursak Higgs mekanizması devreye girmeden önce evrendeki tüm temel parçacıklar kütlesiz olurdu. Ve kütlesizdi. Bu kütlesiz evrende fizik yasaları uzay zamanın mutlak ölçeğinden bağımsız olarak işlemektedir. Ve buna konformal değişmezlik denir. Konformal değişmezlik de fizik yasalarının yalnızca ışık konileri veya nedensellik yapısıyla ilgili olduğu, mesafe veya zaman büyüklüğünün önemli olmadığı bir durumdur. Erken evren aşırı yüksek sıcaklıklarda on üzeri on beş Kelvin veya daha fazla bu tür konformal değişmezlik durumundaydı. Bu dönemde tüm parçacıklar kütlesizdi ve evrendeki olaylar sadece uzay zamanın bu ölçek bağımsız yapısına bağlıydı. Ancak evren soğudukça Higgs alanı aktif hale geldi ve kütlesiz parçacıklar kütle kazandı. Bu olay doğadaki ölçek bağımsızlığını kırarak bütün gözlemlediğimiz karmaşık fiziksel yapıların ortaya çıkmasını da sağlamıştır.
Higgs mekanizması kuantum alan teorisinin temel taşlarından biridir. Bu mekanizma hem parçacıkların kütle kazanmasını açıklamak hem de doğadaki simetri kırılmalarını anlamak için gereklidir. Higgs alanı belirli bir enerji potansiyeli içinde dengede durur. Bu enerji potansiyeli parçacıkların enerji seviyelerini ve kütlelerini belirler. Burada bu noktada Higgs mekanizmasının önemli katkılarından biri kütlenin sadece bir enerji biçimi olduğunu göstermesidir. Parçacıkların kütlesi Higgs alanıyla olan etkileşimlerinin bir sonucu olmaktadır. Örneğin zayıf etkileşimlerin taşıyıcıları omega ve Z bozonları Higgs alanlarıyla güçlü bir şekilde etkileşime girerek kütle kazanır. Foton gibi parçacıklar ise Higgs alanıyla etkileşime girmediği için kütlesizdir. Higgs mekanizması evrenin erken dönemlerinde büyük patlamadan hemen sonraki aşırı yüksek sıcaklıklarda etkisiz durumdaydı. Bu dönemde evren tamamen konformal bir yapıya sahipti. Yani fizik yasaları ölçek bağımsız olarak işliyordu. Ve bu dönemde parçacıklar kütlesiz, evrenin dinamikleri ise sadece ışık konisi yapısına ve kütlesiz parçacıkların davranışlarına bağlıydı. Ancak evren genişleyip soğudukça Higgs alanı vakum beklenti değerini kazandı. Bu evrendeki parçacıklara kütle kazandırdı ve doğanın fiziksel yasaları bugün bildiğimiz haliyle işlemeye başladı. Bu süreç kozmik zamanın ilk milyarda bir saniyesinde gerçekleşmiş olmalıdır. Uzay zamanın geometrisi artık parçacıkların kütleleriyle ilişkili hale gelir. Higgs mekanizmasının konformal değişmezlikle olan ilişkisine bakacak olursak, burada da erken evren, karanlık enerji ve evrenin genişlemesi kategorilerine ayırabiliriz. Erken evrende büyük patlamanın ilk anlarında yani Higgs alanının etkisiz olduğunu biliyoruz. Ve tamamen konformal değişmez bir yapıya da sahipti bu aynı zamanda. Karanlık enerji bağlamında ele alacak olursak burada da evrendeki karanlık enerjiyle bağlantılı olduğu sonucu da varılan teoriler vardır. Ve Higgs alanının enerjisi kozmolojik sabitin yani lambdanın bir kaynağı da olabilir. Higgs alanının kütle yaratma süreci de evrenin genişlemesinin dinamiklerini etkilemektedir. Kütlenin yokluğunda parçacıklar uzay zamanla farklı şekilde etkileşime girerek erken evrenin dinamiklerinde ölçek değişmez teorilerin ağır bastığı koşullarda hareket ederler. Bu yüksek enerjili rejimlerde kuvvetleri tek bir konformal simetri altında birleştirmenin bir yolunu sunar. Ancak Planck ölçeğine yakın son derece yüksek enerjilerde kuantum yerçekimi etkileri de önemli hale gelmektedir. Ve bu etkiler erken evren için sunulan basit konformal resmi bozar. L H C yani Büyük Hadron Çarpıştırıcısı gibi çarpıştırıcılarda bu tür yüksek enerjili koşulları yeniden oluşturma fikri erken evrenin deneysel olarak araştırılması anlamında cezbedici bir olasılık sunmaktadır. Şayet doğrulanırsa teorik fizik ile gözlemsel kozmoloji arasında derin bir köprü oluşturacaktır.
Büyük patlamaya yakın aşırı koşullarda konformal değişmezliğin derin etkilerine de bakacak olursak, burada odak noktamız ampirik gözlemlerden yalnızca büyük patlamanın kendisini değil, aynı zamanda varsayılan büyük patlama öncesi bir evreyi de yönetebilecek teorik yapılara kayıyor olmamızdır. on üzeri on altı Kelvin'i aşan sıcaklıklarda ve büyük patlamadan sonra on üzeri eksi on iki saniye içinde evrenin fiziğinin konformal olarak değişmez hale geldiği varsayılmaktadır. Bu değişmezlik fiziksel süreçlerin artık uzay zamanın mutlak ölçeğine, ölçek faktörü omega ile tanımlanana bağlı olmadığını gösterir. Bunun yerine uzay zamanın geometrisi yalnızca konformal yapısı tarafından yönetilir. Bu sıfır konilerin nedenselliği belirlediği bir çerçevedir. Bu ölçek hassasiyetsizliği çok erken evreni anlamamız için derin etkilere sahip olmaktadır. Bu enerji ölçeklerinde fizik yasaları tam uzay zaman metrikleri yerine konformal geometri tarafından yönetilen temel bir basitlik sergiler. Büyük patlamanın matematiksel olarak varsayımsal bir büyük patlama öncesi bölgeye uzanan pürüzsüz uzay benzeri üç yüzeyli olarak tanımlanabileceği önerisi bu konformal değişmezliğe dayanır. Bu düzeltme mekanizması büyük patlamanın klasik açıklamalarıyla tipik olarak ilişkilendirilen tekillikleri ortadan kaldırmaktadır. Ve bu yüzden çok önemlidir. Fotonlar ve diğer kütlesiz parçacıklar alanlar büyük patlama öncesi ve sonrası aşamalar arasındaki geçiş boyunca sorunsuz bir şekilde yayılabilir. Bu fikrin matematiksel tutarlılığı evrenin ardışık döngülerinin bu tür düzgün geçişlerle birbirine bağlı olarak öngörüldüğü konformal döngüsel kozmolojide kök salmıştır. Ve konformal döngüsel kozmolojide evrenin nihai geleceği kütlesiz parçacıkların hakim olduğu soğuk dağınık bir durum bir sonraki döngünün büyük patlaması olarak yeniden yorumlanabilir. Bu fikir konformal olarak değişmez teorilerde tercih edilen bir ölçeğin olmamasına ve U üzeri eksi yakınında uzay zamanın uzatılmasına izin vermesine dayanmaktadır. Alanların konformal sınır boyunca ileri geri yayıldığı fikri, ardışık kozmik dönemleri birbirine bağlamak için matematiksel olarak zarif ve fiziksel olarak makul bir mekanizma sağlar. Ancak bu büyük patlama öncesi evresinin fiziksel gerçekliği hakkında temel soruları da gündeme getirir. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.